Bu fasikülümüzde ikinci konu olarak eşeysiz üremeden bahsedeceğiz. Öncelikle üreme nedir, oradan başlayalım. Üreme, canlının türünü devam ettirmek için e, gerçekleştirdiği bir olaydır. İki çeşit eşeysiz ve eşeyli üreme söz konusudur. Amaç burada neslin devamı, kendine benzer bireyler oluşturarak kalıtsal bilginin aktarılmasıdır. Eşeysiz üremede temel mitoz bölünmeye dayanır. Oluşan döller ana canlı ile aynı genetik bilgiye sahiptir. Buradaki önemli noktalardan biri. Zaten mitoz bölünmede genetik bilginin korunduğunu biliyorduk. Dolayısıyla eşeysiz üremede anne canlının aynısı bireyler oluşturmakta. Yumurta, sperm oluşumu ve e, çekirdeklerin birleşmesi, döllenme gibi olaylar söz konusu değildir burada. Bunlar gözlenmez. Tek bir ana canlıdan, bir tane ana canlıdan yavrular oluşur. Birey sayısı çok kısa ve e, hızlı bir şekilde e, sür, e, hızlıca artırılabilir. Amaç zaten budur. Bazı canlılar sadece eşeysiz ürerken bazıları her ikisini de yapmaktadır. Eşeysiz üreme türde kalıtsal varyasyonlar oluşturmaz. Bu nedenle yeni oluşan canlılar değişen çevre koşullarına uyum sağlayamazlar. Bu açıdan da riskli bir üremedir. Peki neden e, avantajlı? Hızlı, çok sayıda birey oluşturabilmek için. E, ama çeşitlilik olmadığı için de e, özellikle canlılar arasında e, oluşabilecek herhangi bir hastalık ya da sıkıntıda o türe ait bireylerin hepsi benzer genetik yapıda olduğu için, birbirine benzediğinden dolayı e, o tür için e, neslin devamı oldukça sıkıntılı olacak ya da o hastalık pek çok bireyin ölümüne neden olacak demektir. Eşeysiz üremenin çeşitlerine baktığımızda bölünerek üreme, e, tek hücrelerde, tomurcuklanma, vücutta çıkıntı oluşumu, spor dediğimiz özel hücrelerin oluşması, vejetatif üreme bitkilerde dal, gövde, yapraktan üreme, rejenerasyon kopan parçadan yeni bir canlı oluşması ve partenogenez dediğimiz e, arı ve böceklerde görülen döllenmemiş yumurtadan birey oluşumu şeklinde çeşitleri vardır. Bölünerek üreme ile başlayalım. Prokaryot canlı olan bakteri e, ve arkelerde, bunun yanı sıra ökaryot canlılardan tek hücreli amip, öglena, paramecium gibi e, bireylerde, buradaki önemli kriter tek hücreli olmak, e, canlının bölünerek iki yavru birey oluşturmasıdır. E, temeli tamamen mitoz bölünmeye dayalı. Yani mitoz bölünmeye geçirerek iki hücre oluşmasıdır. Bakteri, arke gibi prokaryot canlılarda bu olaylar sırasında iğ ipliklerin oluşumu gözlenmez. Prokaryotlarda çünkü ipliklerini oluşturacak yapılar eksik. Bu nedenle bu canlıların üremenin temelini mitoz bölünme oluşturmaz. Bölünerek üreme sonucunda oluşan yavru bireyler birbiriyle hemen hemen aynı büyüklükte ve aynı genetik özelliktedir. Önemli nokta burası. Bu üreme biçimi birey sayısının hızlı artmasını sağlar.
E, bakteriler hücrenin uzayıp boğumlanmasıyla ikiye bölünürken paramesyum enine, öglena boyuna, amip her iki yönde de bölünebilmektedir. Burada resimlerde gösterilmiş. Amipte e, her doğrultuda bölünme, öglenada boydan ikiye bölünme, paramesyumda enden ikiye bölünme şeklinde e, mitoz bölünmeye dayalı ki prokaryotlarda e, tam bir mitoz olmamakla birlikte e, ökaryotlarda mitoz bölünmeye dayalı tek hücrelerde görülen üreme şeklidir. İkinci eşeysiz üreme çeşidimiz tomurcuklanma. Bu da ana bireyin vücudunda oluşan tomurcuk dediğimiz çıkıntıdan yavru canlılar oluşmasıdır. Tomurcuk oluşumu mitoz bölünme ile gerçekleşir. E, tomurcuktan oluşan bireyler yerine göre ayrılabildiği gibi koloni oluşturarak birlikte de yaşayabilirler. Yavrular ana bireyden farklı büyüklüklere sahiptir. E, ama genetik bilgi olarak aynıdır çünkü mitoz bölünmeye dayanır. Hidrada oluşan çıkıntıdan ya da maya mantarlarında oluşan çıkıntıdan birey oluşması buna bir örnek olarak e, gösterilebilir. Spor üremeye baktığımızda üçüncü çeşit ürememiz olumsuz çevre koşullarına dayanıklı bir örtü olan spor adı verilen e, hücreler oluşturulur. E, bu hücreler e, genellikle N kromozomlu olup spor dediğimiz bu yapılar rüzgar, su gibi çeşitli aracılarla taşınarak çevre koşulları uygun olduğunda çimlenip yeni bir birey oluştururlar. Bitkilerdeki tohumlu üremeye benzemekle birlikte burada döllenme söz konusu olmadığı için farklı bir durum, yani eşeyli bir üreme biçimi değil, oluşturulan sporlar bölünme sonucu elde ediliyor ve bu sporlar çevreye yayılarak yeni canlılara dönüşüyor. Şapkalı mantarlarda, karayosunu eğrelti gibi bitkilerde, bunun yanı sıra insanda sıtma hastalığına sebep olan plazmodium dediğimiz sıtma paraziti gibi canlılarda sporla üreme söz konusu olmaktadır. Dördüncü eşeysiz üreme çeşidimiz vejetatif üreme. Vejetatif üremenin özelliği e, bitkilerde gözlenen e, doku parçalarından yeni bir canlı oluşmasıdır. E, bu doku özellikle meristem doku dediğimiz bölünme yeteneği olan hücrelerin bulunduğu bölgelerde daha hızlı gerçekleşmekte. Mitoz bölünme ve yenilenme olayına dayanmakta aslında. Mitoz bölünmede e, oluşan hücreler birbirine genetik yapıdan aynısı olduğu için bu üreme çeşidinde aynı hücreler oluşmakta. E, çeşitleri mevcut. E, sürünücü gövde ile, rizom gövde ile, yumru gövde ile, gövdeden olabilir. E, soğan yassı gövde ile ya da çelikle üreme dal parçasından veya doku kültürü ile üreme gibi farklı yöntemlerle vejetatif üreme canlılar aleminde gözlenebilmektedir.
Şimdi bu vejetatif üreme çeşitlerini bir inceleyelim. Sürünücü gövde ile üreme, resimde de gördüğümüz gibi özellikle e, sürünücü gövde üzerinde bulunan nodium adı verilen gözeneklerden yeni bir bitki oluşumu söz konusu olmaktadır sürüncü gövdeyle. Özellikle çilek bitkisinde gözlenen bu şekilde e, gövdenin bir parçasından yeni bir, yeni bir bu şekilde dallana dallana e, etrafa yayılarak yeni bir bitki oluşturulmaktadır. İkinci çeşidi rizom gövde ile üreme. Rizom gövde ile üreme daha çok zencefil gibi e, bitkilerde söz konusu olmaktadır. Bunun da özelliği e, belli bölgeden yeni bitkilerin oluşumu söz konusu gövde üzerinde bulunan özellikle gözeneklerden, burada da görüldüğü gibi gövdeden yeni e, dallanmalar ortaya çıkmakta, yeni bir bitki oluşmaktadır. Yine yumru gövde ile üreme özellikle patateste gördüğümüz e, üreme biçimidir. E, filizlenme söz konusu olur patatesin gövdesinden çıkan bu filizlerden yeni bir bitki oluşumu söz konusu olur. Soğanla üreme daha çok e, soğan, lale gibi, sümbül gibi bitkilerde gözlemlediğimiz e, soğan adı verilen e, gövdelerden, yassı gövdelerden yeni bitkilerin oluşması durumudur. Son olarak üreme biçimlerinden birisi de vejetatif üreme, çelikle üreme. Çelikle üremede ise çelik adı verilen bitkiden alınan bir sürgün. Bu genellikle yaprak, gövde veya dal e, gibi bir kısım, toprağın üst kısım parçası mitoz bölünme geçirerek yeni bir bitkiye dönüşür. Özellikle bu çokça annelerimizin kullandığı yöntemdir. E, kopardıkları yaprak ya da dal parçalarını ıslatıp e, toprağa dikerek yeni bir bitki oluşumunu e, gerçekleştirirler. Çokça tercih edilen bir yöntemdir. Sürgün e, ya da kök parçasından uygun koşullarda pek çok bitki elde edilir. Kavak, dut, karanfil, menekşe gibi e, pek çok e, bitkide çelikle üreme görülür. Çelikle üremenin e, farklı yöntemleri de söz konusudur. Aşılama bunlardan birisidir. Bitkiden alınan dal ya da tomurcuğun yakın türdeki başka bir bitkinin gövdesine nakledilmesidir. E, böylece e, birbirine yakın e, özellikteki bitkiler oldukları için aşının alındığı bitkinin özelliklerinin sürdürülmesi sağlanmış olur. Aşılama ile daha iyi ürün veren, enfeksiyonlara daha dayanıklı özellikler taşıyan bitki türlerinin elde, elde edilmesi amaçlanır. Bu yöntem elma, armut, kiraz, vişne, üzüm gibi bitkilerde gözlenebilmektedir. Daldırma yöntemi ana bitkinin genç dalının toprak altına gömülmesi, toprağa gömülmesi yöntemiyle köklendirilip yeni bir bitkiye dönüştürülmesidir. Ayırma yöntemi ise oluşan yeni sürgünleri ana bitkiden kökleriyle ayırarak başka bir yere dikmek zaten. Adından da anlaşıldığı üzere oluşan sürgünlerden, yeni sürgünlerden yeni bitkilerin oluşturulması yöntemleri hep çelikli üreme içerisinde görülmektedir.
Bir de bitki doku kültüründen bahsedelim. Doku kültürü yöntemi bitkilerde özellikle klonlama gibi aynı genetik özelliğe sahip bireyler elde etmek için yapılır. Doku ya da organın yapay besi ortamında özellikle yeni bir bitki oluşturulması için kullanılmasıdır. Kök gövde ucundan alınan doku parçaları e, yapay besi ortamına bırakılacak. Doku elde etmemiz lazım. Besi ortamına yerleştiriyoruz. Doku hücreleri farklılaşıp kallüs dediğimiz hücrelere dönüşüyor. Kallüsler büyüme hormonu içeren e, daha hızlı büyümelerini sağlamak için besi ortamına yerleştirildiğinde kök gövdeye sahip küçük bitkilere zaman içerisinde dönüşmekte. Bunu pek çok bitkide uygulayabilmekteyiz doku kültürüyle. Kaybolmakta olan türlerin korunması için, üretimi zor olan türlerin çoğaltılması için ticari amaçla pek çok bitkide bu yöntem günümüzde doku parçasından üreme şeklinde kullanılmaktadır kültür yöntemiyle. Beşinci eşeysiz üreme şeklimiz rejenerasyon dediğimiz yöntemle üreme. Rejenerasyonla üreme aslında e, vejetatif üremenin hayvanlarda görülen benzeri. Kopan bir parçanın kendini tamamlamasıyla ayrı yeni bir birey oluşumu söz konusu burada. Kertenkelede kopan parçanın yenilenmesi, semender gibi, yengeç gibi bazı hayvanlarda organ düzeyinde gerçekleşirken, bunlarda sadece kopan kuyruk, kol, bacak yenilenirken, e, üreme biçiminde olanı bunun daha çok e, yassı solucanlarda, e, deniz yıldızında kopan parçalar kendini tamamlayarak yeni bir birey oluşmasına olanak sağlarlar. Rejenerasyonla yenilenme olayı insanlarda da belli düzeyde, e, özellikle doku düzeyinde görülebilmektedir. Organ düzeyinde kertenkelelerde tamamen vücudun yenilenip üreme biçiminde bunun gerçekleşmesi ise yassı solucan, deniz yıldızı gibi daha çok omurgasızlarda görülen üreme şeklidir. Altıncı eşeysiz üreme çeşidimiz partenogenez. Partenogenez dediğimiz üreme biçimi daha çok böceklerde, omurgasızlarda, karınca, kelebek, yaprak biti gibi eklem bacaklılarda görülen üreme biçimidir. Buradaki mantık şu: kraliçe arı mayoz bölünmeye geçirerek yumurta oluşturur. Erkek arı e, mitoz bölünme geçirerek sperm oluşturur. Eğer döllenme gerçekleşirse eşeyli üreme ile oluşan zigotlar hep dişi özellikte olan bireyler olur. Çünkü iki N kromozomlu olan tüm bireyler dişidir bunlarda. iki N kromozomlu dişi bireyler özel beslenirse, e, arı sütüyle beslenirse kraliçe arıya, yok e, bal ile ya da polen ile beslenirse kısır olan işçi arılara dönüşürler. Bu normal eşeyli üreme. Peki partenogenez nerede burada? Burada partenogenez erkek arıların oluşmasında. Oluşan yumurta hücreleri herhangi bir döllenme olmadan gelişir ise erkek arılar oluşur ve N kromozomlu olur. N kromozomlu erkek arılar e, özellikle sadece üreme amaçlı e, klanın güvenliğini sağlayan e, bireylerdir ve e, Döllenmemiş yumurtadan birey oluşumu söz konusudur. İşte bu şekilde döllenmemiş yumurtadan mitozla birey gelişmesi olayı bizim için partenogenezdir. Arılarda partenogenez sadece döllenmemiş yumurtadan erkek arı oluşurken görülür. Buraya dikkat edelim. Döllenmemiş yumurtadan erkek arı oluşurken görülen üreme biçimi.